Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Bir de kardeşim şu var ki bazı insanlar insandan ne beklenir diyor. Buna da cevap vereceğiz. Yani bir adam kuldan ne beklenir? Kulun nesi var? Kulda ne var? Kul nedir? Kul ne ki? Böyle söylüyorlar. Halbuki Cenab-ı Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve tîni ve zeytûni ve tûri sînîne ve hâzel beledil emîn. Kafirlerden birinin büyükleri demiş ki Kur'an, Kur'an dediğinizde ve tîni ve zeytûni ve tûri sînîne ve hâzel beledil emîn diyen değil mi demiş. Yani zahir manası şu. Bizim hocalarımızın da verdiği mana şu. Fakat hakiki ulemanın verdiği mana başka. Ve tîni, Allahü Teala diyor ki ben incire yemin ederim. İncir ağacına yemin ederim. Ve zeytün, zeytün ağacına yemin ederim. Ve Tur-i Sinin, Tur-i Sina dağına yemin ederim. Ve hâzel beledil emin, Kabe'ye yemin ederim. Kafir olan, zındık olanlar, münafık olanlar diyor ki Kur'an, Kur'an dediğinizde bu değil mi? Bak dağa, taşa, yere, yurda yemin ediyor. Ağaca yemin ediyor. Halbuki böyle değil. Bunun hakiki manası şöyle. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki ve tin, tin incir, incire derler. Yani dünyayı incire misal getiriyor Cenab-ı Hak. İncirin kökü zayıf olur. Yaşı az olur. Kışın yaprağını döker, çıplak kalır. Yazın yaprağından şenelir. Bu dünya aynı ona benzer. Ben buna benzeyen dünyaya yemin ederim. Zeytün ve zeytün, zeytün ağacına yemin ederim demek, zeytün ağacının kökü sağlam, kendi sağlam, meyvesi yağlı, kış yaz yaprağını dökmez, ömrü uzun olur. Ahiret de böyledir. Ben ahirete misal getirip bu zeytine yemin ediyorum. Cenab-ı Hak bir ayette diyor ki zeytunetin la şerkiyetin ve la garbiyetin yekâdü zeytuhâ yudî. Bu ahirete çalışıp iman ve itikat maneviyat yüksekliğini kazananlar niye benzer? Zeytin ağacına benzerler. Onlar ne şarktadır ne garptedir. Onların kalplerinde öyle bir ziya var ki ateş dokunmadan yanar. Bu Allah'ın aşkı, Allah'ın ateşidir. İşte maneviyata yemin ediyor. İncir zahire yemin ediyor. Zeytin için maneviyata yemin ediyor. Maneviyat öyle bir şeydir ki Ne garpte ne şarkta ne bir yerde bitmiş hiçbir şey yok. Öyle bir ziyası var ki içeriden onun bir zeytinyağı var ki ateş dokunmadan yanar. Allah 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 derken bir de bakarsın tutuşmuş. Ateş yok. Onunla tutuşur. Ve Tur-i Sinin, Tur-i Sina dediği senin kafadır, insanın kafası. Arif olanların, âşık olanların, sevgili kullarının kafasına yemin ediyor. Kafada neler var? Ne mahkemeler var? Kafada akıl var, izan var, fikir var. 100 senelik, 500 senelik işi düşünmek var. Her şeyi düşünmek var. Mahkeme-i Kübra, en büyük mahkeme kafadadır. Ben o insanın zekası, o dolu olan kafaya yemin ederim. Ve hâzel beledül emin, hakiki müminlerin kalbine, o nurlu kalbe yemin ederim. O emin olan belde ki Allah'ın aşkıyla, Allah'ın muhabbetiyle, Allah'ın sevgisiyle o kalp öyle temizlenmiş ki her şeyden selamete çıkmış, emin bir kalptir ki o en büyük emin bir memlekettir. O müminlerin, halis müminlerin kalbine yemin ederim. İşte ben bu dört şeye yemin ederim. Zahire, batına, insanın kafasındaki olan o büyük mahkeme-i kübraya, kalbindeki olan o büyük kalbe diyor ki مَا وَسَانِي ardı ve lâ semâi illâ kalbi mümin. Bana yerler gökler geniş gelmedi, mümin kulun kalbi geniş geldi. Aşıklar ne demiş? Kalbi mümin beyti haktır, haccül ekber andadır. Belki arş-ı Rahmandır gönül. Gönül arş-ı Rahmandır. Allah'ın evidir. Müminin kalbi Allah'ın evi. Ben ona yemin ederim diyor. Bu serseri herifler de diyor ki Kur'an, Kur'an dediğinizde bu değil mi diyor. Bunlara yemin ediyor, diyor ki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي Ahsen-i takvim. Ben insanları güzel ahsen-i takvim üzerine yarattım. İnsanı bir kere düşünsen, kaş ne, göz ne, ağız ne, burun ne, konuşmak ne, anlamak ne, dinlemek ne, İnsandaki zeka, insandaki bilgi, insandaki güzellik, insandaki edep, insandaki haya, insandaki iman, insandaki itikat nerede var? Vücuduna gelince bir kere sen vücudunu düşün bakalım. Ne güzel yaratmış. Oturman yerinde, kalkman yerinde, yatman yerinde, ata binmen, silah kuşanman, hepsi müsait. Hiçbir yerinde bir akis yeri yok. Ben diyor, فَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي Ahsen-i takvim. Ben insanı ahsen-i takvim, güzel takvim üzerine yarattım diyor.
İnsana akıl verdim, zeka verdim, fikir verdim, göz verdim, kulak verdim, düşünmek verdim. Her şeyini verdikten sonra yürü git de artık beni tanı. Ben sana kitap gönderirim, peygamber gönderirim, hepsini gönderirim. Sen tanı diye ben onu sümmere dedinâ esfele sâfilîn, işte esfel-i sâfilîn olan bu dünyaya gönderdim. Yeryüzüne gönderdim. Sümmere dedinâ esfele sâfilîn. Kendi sevdiğim gibi, kendi bildiğim gibi, kendim seve seve her şeyini tamam ederek, insanın her şeyini tamamlayıp ben insanı tamamen sevdiğim şekilde, hoşuma gelen şekilde her şeyini yarattıktan sonra dünyaya imtihan için gönderdim diyor. Tebareke suresinde ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî biyedihil mülkü ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azîzul gafûr. <coughs> Yani o Tebarek Teala Hazretleri bütün mülkün sahibidir. Hep elindedir. Dünya ve ahiret hepsi kendinin elindedir. Bir adamın elinde saat nasıl elinde, onun gibi. Bir saatçinin elinde saat nasıl, onun gibi benim elimdedir diyor. O en evvel ölümü yarattım. Sonra geri dirilmeyi yarattım. Sizi alem-i süfli olan bu dünyaya gönderdim. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Size sınayacağım. Hanginiz güzel amel yapacaksınız? Bana hanginiz güzel ibadet edeceksiniz? Hanginiz güzel beni zikredeceksiniz? Hanginiz bana güzel iman, itikat edip benim yolumda, benim sevgimde hanginiz çalışabileceksiniz? Bunun için sizi yeryüzüne gönderdim diyor. İşte sümmere dedi esfele safilin dediği bu. Esfel-i sâfilîn olan bu dünya çirkefinin içine, küfrü zalalet ehlinin içine, bu zalimlerin içine, bu nefsinin havasına, şeytanın havasına uyanların içine sizi gönderdim. Nefis, şeytan hepsi birleşip artık siz ne şekilde bakalım mücadele yapacaksınız, ne şekilde uğraşacaksınız, ne şekilde benim yolumu arayacaksınız, ne şekilde bana muhabbet edeceksiniz. Ben bunları bilmeniz için, bakalım tebeyyün etmeniz için, sizi imtihan için dünyaya gönderdim. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sizi sınayacağım, hanginiz güzel amel yaparsınız diye. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Öyleyse bu esfel-i safilinde kaldınız. Buradan yukarı alem-i ulviyata yükselmeye, o süzülüp geldiğiniz Allah'ın nurundan, peygamberin nurundan, peygamberin ruhundan, sizin ruhunuz bu aleme süzülüp gelip buraya indi. Buradan geri o aleme yükselmeniz lazım.
İnsan her ibadet ettikçe ruhu yükselir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki: İnna Allaha beyne ibadihi seb'ine elfe hicaben min nurin ve zulmetin. Yani diyor ki Allah'ın kulun arasında nurdan ve zulmattan 70.000 perde var. Min hesse tilkel hucub. Bu hicaplardan, bu perdelerden birini anlamaz. İnsan ibadet ettikçe illa zehakat, illa geçer diyor. O yükselir. Onun ruhu yükselir, kendinin haber olmaz. Kendi Allah'ına zikreder, ibadetine, taatine çalışır. O zaman onun ruhu yükseliyor. Alem-i ulviye o süzülüp geldiği tarafa doğru, yukarı doğru nuraniyete yükseliyor. Yukarı gittikçe nurdur. Bu alemden aşağısı gittikçe zulmattır. Her kim de küfrü dalalet içinde, mayhoşluk, serhoşluk, dinsizlik, imansızlık içindeyse gittikçe aşağı cehenneme doğru onun ruhu gidiyor. Öldüğü zaman zaten cehennemi bulmuş. Ötekisi çalışıyor, onun da ruhu son sona gitgide Cenab-ı Hakk'a kavuşuyor. Yukarıya alem-i ulviye doğru. Onun için diyor ki illellezîne âmenû ve amilussâlihat. Hepiniz bu alem-i süflide kalırsınız. Belki de aşağı doğru gidersiniz. Yalnız iman edip amel-i salih işleyenler yukarı yükselir. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat felehum ecrün gayrı memnun. Onlar için kendilerinin razı olduğundan ziyade ecirler var, mükafatlar var. Her kim iman edip amel-i salih işlerse onlar için Allahü Teala'dan yüksek inam, ihsan, ikramlar var. Onların kendilerinin memnuniyetinden fazla. Ben razı oldum Allah'ım, daha ne isteyeyim dedikten sonra daha vereceklerim var. İman edip amel-i salih işleyenlere vaat ediyor. Allah'ın vaadi haktır. Yalan söylemez. Vaadinde durur. Sen iman et, amel-i salih işle, korkma cennete gidersin. Korkma Allah'a yakın olursun, Allah'a vasıl olursun. Sen inanmazsan, bu sözlere kulak asmazsan, Allah ne yazdıysa o olur dersen, olduğun yerde kalırsın. <coughs> Sonra diyor ki, فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Ey Habibim Ahmet, Resulüm ya Muhammed, ben bu kadar ayetler söyleyip bu kadar haber verdikten sonra eğer bu senin sözünü kabul etmeyip senin dinini yalanlarlarsa, kulağı asmazlarsa, Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hakimlerin hakimi değil midir? Onların hükmünü verir, onların cezalarını verir, onların o yaptıklarını burunlarından getirir.
Kat kat. <coughs> Onun için sen hiç merak etme. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hakimlerin hakimi, hüküm sahibi, bütün hakimlerin hakimi Allahü Teala'dır. Değil midir? Evet, Allahü Teala hakimlerin hakimidir. Ahkemül hakimindir. İnanıyoruz, iman getirdik. Amenna ve saddakna. Fema yukezzibuke ba'du biddin. Bu kadar peygamber gelip, bu kadar ayetler okunup, bu kadar hadisler söylenip, size bu kadar vaazlar yapıldıktan sonra gene de aldırış etmeyip kulağı asmazlarsa, ya Habibim sen müteessir olma, sen onları bana bırak, ben onların burnundan getiririm, onların hakkından gelirim, onların hükmünü ben veririm. Böyle diyor Cenab-ı Hak. Kardeşim elden geldiği kadar Allah'a sevilmeye çalışmalı. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri buyuruyor ki, Habbibullaha ila ibadihi. Allah'ın kullarına Allah'ı sevdirin. Allah'ı sevilecek, yani Allah'ı sevecekleri sözü söyleyin. Yuhbibukumullah. Allah da sizi sever. Siz Allah'ın kullarına Allah'ı sevdirmeye çalışınız. Allah sevgisini öğrediniz. Allah'ı sevsinler. Allah da sizi sever. Her kim onlara doğru yol gösterir, onları doğru yola sevk eder, şey ederse Cenab-ı Hak Teala Hazretleri o kimseyi Cenab-ı Hak sever.